The world we are preparing, Winston, is a constant victory, a constant triumph. You are beginning to accept it. You will soon welcome it.
Nasıl bazı yazarlar isimleriyle edebiyat tarihine ve sosyal tarihe mal olmuşlarsa Kafkaesk gibi, Orwell de kendi ismini belki de istemeyeceği, belki bilmiyorum, bir şekilde sıfata dönüştürmüş durumda Orwellian dediğimiz şey. Korkulan gerçeklik gibi bir şey bu da yani. İnsanların aslında gerçeği böyle bir esnediğini gördükleri anda yöneldikleri bir kitap bin dokuz yüz seksen dört. Kitap ne hakkında? Winston adlı masa başında çalışan bir memurun, bu memurun işi de aslında var olan haberleri silmek. Onlar hiç olmamış gibi davranmasına rejimin katkıda bulunmak. Okurların belki de ön kabulleriyle okuduktan sonra en fazla şaşıracakları şey bin dokuz yüz seksen dörtte kitabın aslında bir aşk hikayesi olması özünde ve aşkın reddedilişi olması. Yani insanda kaybolan son şeyin aslında aşk hissi oluşu. Julia ve Winston birbirlerini reddettikleri zaman aslında tam olarak rejime yenik düşmüş oluyorlar.
Head. You must love him. If you want a vision of the future, Winston, imagine a boot stamping on a human face.
İnsanların düşüncelerine, sevgilerine nüfuz eden bir rejimin yarattığı katliam anlatıyor aslında. Ee, hani kanla vesaire dair çok bir şey yok kitapta. Ama büyük bir dehşet hissiyle okuyorsunuz. Çünkü aslında en mahremimize giren bir kitap. En mahremimiz düşüncelerimiz aslında. Ee, düşünce polisi dediğimiz şeyi aslında ortaya çıkartan kitap. Yani bugün bizim hani sürekli lafını ettiğimiz şey Orwell'in döneminde korkulan bir, nasıl desem, distopik bir düşünceydi. Şimdi ise gerçek. Her yıl yeni bir Orwell okuyan nesil yetişiyor aslında. Ciddi anlamda savaş karşıtı olmuş, ciddi anlamda totaliter rejimlere karşı olmuş bir yazar. Teknolojinin edineceği yer hayatlarımızda. Bunu öngörmüş olan bir yazar. Sürekli izleyen bir televizyon, sürekli izlenen bireyler. bin dokuz yüz seksen dört yılında mesela işte Apple'ın meşhur bir reklamı vardır. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen dört gibi olmayacak. Çünkü Apple var gibi böyle bir reklamla ortaya çıkmışlar. Dolayısıyla her zaman bilinçaltımızda bir noktada bin dokuz yüz seksen dört vardı. Biz farklı bir konumdayız çünkü geçmiş olarak bakıyoruz bin dokuz yüz seksen dörde bir yıl olarak. Bize gelecekten seslenen işte böyle olmayın diyen bir tarih değil artık. Distopya bir edebiyat türü olarak çok revaçta bugün. Ya kaçış olarak okuyor insanlar ya da kendi gerçeklerinin bir aynasını görmek için okuyorlar.
You have always been a prisoner.
bin dokuz yüz seksen dört gerçekten bütün distopya edebiyatı içerisinde, e, en, e, meşhur örneklerden bir tanesi. Bugün aynı metinleri Trump Amerika'sına da uyarlayabilirsiniz. Brezilya'ya, Rusya'ya, Kore'ye, Çin'e, Türkiye'ye, nereye uyarlarsanız uyarlayın hala işlediği Aslında hani bütün bu sistemlerin devamlılığına dair e, bir şey söylüyor bugün bize. Ya ben o açıdan da kıymetli biliyorum. Yani belki de popüler olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü belli bir tarih koyuyor bir sürü distopya. Anlattığı gelecek dünyaya bir tarih vererek anlatıyor ve o tarih yaklaştığında ya da geldiğinde tabii ki o metne geri dönüp bakılıyor. Hani bir tür sanki kehanetmişçesine <laughs> bu metinler.
Lieutenant Cole, welcome aboard. Crew, we have a new member of the team.
Yani distopyalar her zaman bir tür gelecekte geçmekle beraber, yani daha geniş bilim kurgu türünün içine baktığında aslında bugüne dairdirler. O yüzden de çoğu zaman çoğu yakın gelecekte geçerler. Çünkü aslında türün temel özelliklerinden bir tanesi şu an içinde bulunduğumuz koşullardaki belli unsurlar eğer böyle devam ederse buna dönüşür demek için bir tür uyarıcı niteliğindedir. Bir yandan çok tanıdıktır her şey, bir yandan da hiç tanıdık değildir. Böylece içindeyken fark edemediğimiz, belki fazla içinde olduğumuz şeylere o tuhaflık, o yabancılık sayesinde mesafe kazanıp dışarıdan bakmamıza olanak tanır aslında bilim kurgu türü genelinde ve distopyalar da bu işe yarar.
Gotcha. This means fun.
Teknolojinin getireceği karanlık olasılıkları bölüm bölüm tartışan Black Mirror gibi çok fazla e, örnek var.
If we drill down into the numbers, you have got a solid popularity arc here.
No one is this happy.
altmışlarda yetmişlerde çok fazla distopya filmiyle karşılaşırız. Bugün birçoğu geri döndü yeniden uyarlamalarıyla karşımızda. İşte daha hani seksenlerde yazılmış ama Damızlık Kızın Öyküsü mesela bir feminist distopyadır. Yani bir kadının kabusudur.
These women deserve to be helped. But I can't do this alone.
bin dokuz yüz seksen dörtten beri tartışılan unsurlardan bir tanesi, yani bu karanlık üzerimize çöker mi? Hani bu anlatıları okuduğumuzda, izlediğimizde, hani bu üzerimizde kapanan bir şey midir, bir anlatı mıdır? Yoksa hani bütün bu karanlık şeyleri izlediğimizde bunun böyle olmamasına gerektiğine dair bizde bir e, harekete geçirmeye sebep olur mu, olmaz mı? Sinema dediğimiz kendisi ütopik bir aslında mecra olan, yeni dünyalar yaratabilen şeyin e, bize bir, bizim biraz hayal gücümüzü tetiklemesi de gerekir. İyiye de doğru.
Welcome to Westworld. No orientation. No guidebook. All our hosts are here for you.
George Orwell bin dokuz yüz seksen dört romanı deyince aklımıza hemen e, genelde tepeden, yukarıdan aşağı doğru inen otoriter, totaliter bir devlet mekanizması, bir gözetim mekanizması gelir. Büyük, bizi gözetleyen böyle kocaman bir otoriter bir figürden başka bir de aslında o otoriter figürlerin etrafında olan küçük kardeşler vardır. Teknoloji konuşalım, cihazları konuşalım. Bir de yani hani böyle çok daha e, ne derler mahrem alanlarda da diyebileceğimiz aile İçi, dışında, çevresinde, komşuluk ilişkilerinde de yaşadığımız aslında bir denetimler var. Gözetim dediğimiz şey bize dışarıdan empoze edilen bir göz değildir, bir iktidarın gözü değildir. Aynı zamanda bizi de içine alan, bizim de parçası olduğumuz, bizim de etrafımızda, dünyamızda, toplumsal dünyamızda dolaşan bir mekanizmadır. Kimin maskesi var, kimin maskesi yok, kaldırımda kim nerede yürüyor, hangi, kim ne tarafa geçsin nerede, aslında birbirimize çeşitli gözlerimize ayarlar da veriyoruz. Herkesi tahakküm altına alan bir gözetimden bahsetmiyoruz. Kimisini de dışarıda bırakabilen bir gözetim sistemi olabiliyor. Hani bazı hayatlarda neredeyse hani belki şunu diyebiliriz, gözetlenmeye layık bulunmuyorlar. Bunun içinde tabii ki göçmenler giriyor, mülteciler giriyor, başka hani temel emekçiler dediğimiz emekçiler de girebiliyorlar. Onların ne yaptığıyla veya onların sağlık durumları aynı şekilde takip edilmiyor kesinlikle ve yokmuş gibi davranılıyorlar. İnsanların sağlıklarıyla ilgili birçok veri toplandı bu salgın döneminde. Şimdi burada sanki artık hani böyle derinin altındaki bir yerden, derimizin, yani içimize işleyen bir yerden de bu denetimin hani böyle bir derinleşmesi söz konusu olabilir ki bu nispeten yeni bir şey. Ben o kadar böyle büyük bir başarının olduğunu düşünmüyorum bu teknolojik şeylerde, en azından bu gözetlemelerde. Yapıyorlar, var, hani bir kamera da vardır, kaydediyordur ama gerçekten o kaydı işlemesi, kurgusunu yapması, oradan data üretilmesi ve onun başka bir şey için kullanılması büyük bir olay. Acayip de aslında bir yandan şu an aşırı fazla veri var yani. Kim o veriyi ne yapsın yani? O kadar çok veriyi topladınız, çok güzel kasetleriniz var, datalarınız var, bilmem neniz var, şunlar var, bunlar var ama yani hani bunu gerçekten kim filtre edecek, kim işleyecek?
We can burn it to the ground and from the ashes build a new world. Our world.